Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 178. bölümünde MY Geometri 2 kitabından bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABCD bir dikdörtgen, EFKL bir deltoid, BD eşittir 8 birim, çevre ABCD eşittir 20 birim, deltoidin köşegenleri dikdörtgenin kenarlarına paralel olduğuna göre EFKL dörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Yani bize deltoidin alanını sormuş. Şimdi bir kere burada deltoidin köşegenlerinin dikdörtgenin kenarlarına paralel olduğunu söylemiş. Bu köşegenleri önce çizersek bu şekilde. Bir kere deltoidde köşegenler birbirini dik keser ve kenarlarda birbirine paralel olduğunu söylediğine göre, yani köşegenle bu kenarlar birbirine paralel olduğunu söylemiş. Dolayısıyla burada gördüğünüz gibi bu şekiller, yani burada gördüğünüz şu dört şekil birer dikdörtgen olmuş oluyor paralelliklerden dolayı. Yani buralarda dik olmuş oluyor. Dolayısıyla ben burada örneğin dikdörtgenin kısa kenarına isim verirsem paralelliklerden dolayı bakın buraya ben A dersem şuradaki FL köşegeni de A olmuş oluyor. Yine benzer şekilde bu dikdörtgenin uzun kenarına örneğin burada biz B dersek burada deltoidin diğer köşegeni, yani şuradaki EK köşegeni de toplamda B olmuş oluyor. Aynı zamanda bize burada soruda BD uzunluğunun 8 olduğunu ve dikdörtgenin çevresi verilmiş. Bunu kullanmaya çalışacağız. Bir kere dikkat ederseniz buradaki BD köşegeni 8 olarak verildiğine göre buradaki BDC dik üçgenine göre ben Pisagor yazarsam oradan bir eşitlik elde edebilirim. Dolayısıyla şuradaki dik üçgene göre Pisagor yazarsanız A kare artı B kare, gördüğünüz gibi Pisagor'a göre A kare artı B kare eşittir 8'in karesinden 64 olmuş oluyor. Dikdörtgenin çevresi de bize 20 verildiğine göre burada dikdörtgenin kısa kenarı A, uzun kenarı da B olduğuna göre dikdörtgenin çevresi bunun iki katı, yani 2A artı 2B'dir. A ile B'nin toplamının iki katından 2A artı 2B eşittir dikdörtgenin çevresi 20 birim olarak verilmiş. Dolayısıyla ben burada her tarafı 2'ye bölersem A artı B buradan 10 olarak gelmiş oluyor. Şimdi bize soruda deltoidin alanı sorulduğuna göre deltoidin alanı köşegenlerin çarpımının yarısıdır. Köşegenlerde birine A birine de B dediğimize göre bunların çarpımının yarısı bize alanı verir. Dolayısıyla A ile B'nin çarpımı aynı zamanda dikdörtgenin alanı, yani deltoidin alanı buradaki soruya göre dikdörtgenin alanının yarısı olmuş oluyor. Yani A çarpı B bölü 2'yi bulmaya çalışacağız. Bunu bulabilmek için de ben burada A artı B eşittir 10 ifadesinde her iki tarafın karesini alacağım. Bu ifadenin karesini aldığınızda gördüğünüz gibi açarsanız A kare artı B kare artı 2AB eşittir 10'un karesinden 100 oluyor. Burada A kare artı B kare yukarıda zaten bulmuştuk. Burası gördüğünüz gibi 64. 64'ü diğer tarafa atarsam 2AB eşittir buradan 36 kalıyor. A çarpı B de buradan 18 olarak gelmiş oluyor. Soruda bize EFKL deltoidin alanı sorduğuna göre EFKL deltoidinin alanı köşegenlerin çarpımının yarısı, yani A çarpı B bölü 2'dir. 18'i 2'ye bölersem cevap 9 birim kare olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.